Dünyada en fazla ölüme neden olan hastalık hiç şüphesiz ki kanser ve kanserle mücadele devam ederken her yıl Türkiye'deki kanser rahatsızlıklarının fotoğrafı çekilir. Bu yılda Türkiye'nin kanser haritası çıkartıldı. Ne yazık ki kanserin en önemli sebebi Marmara bölgesi açısından baktığımızda tüm uyarılara rağmen en zararlı ürün olan sigara ve sigaraya bağlı hastalıklardan kaynaklı kanserler, yani akciğer kanserleri ilk sırada yer alıyor. İç Anadolu bölgesinde yine akciğer kanseri, mide kanseri ve kalın bağırsak kanseri yer almakta. Sahil kesimlerinde de mesane kanseri yer alıyor. E, bu hastalıkla mücadele eden herkese de Allah şifa versin diyoruz bir kez daha. E, şimdi artık grip mevsimindeyiz. Soğuk algınlıkları var. Pek çok kişi aslında benzer şikayetlerle hastanelere, hastanelere başvuruyor ve çokça karşılaştığımız bir tablodur. Sarı serum. E, çoğu kişi aslında bu sarı serumu alarak hızlı süre içerisinde ayağa toparlanabileceğini düşünüyor. Sosyal medyada da hızla çok fazla şekilde yaygın ama uzmanlar uyarıyor. Çünkü herkes bu sarı serumu kullanmamalı. Riskler var. Peki nedir o riskler? Hemen bakalım.
En ufak baş ağrısında, halsizlikte ya da soğuk algınlığında hastanelerde ilk sorulan o sarı serum oluyor. Fenomenler reklamını yapıyor, yeni salgınla popülaritesi yeniden artıyor.
Bundan yıllar evvel ben kırk yıllık hekimim yaklaşık olarak. B on iki vitamin eksikliği çok sık görülmeye başlandığı zaman o yüzden hastaların da çok fazla doktora gitme, check-up yapma gibi durumlar olmaması sebebiyle B on iki eksikliği var olasılığıyla vitamini vermeye başladılar. Ama bu kırk yıllık, elli yıllık gelenek artık günümüzde çok, e, anlamını yitirdi tabii ki.
Sosyal medyada adeta bir akım haline gelen sarı serum aslında normal seruma katılan B on iki maddesi. Madde seruma sarı rengini veriyor ve günümüzde en ufak soğuk algınlığında bile gençler bu serum için hastanelere gidiyor.
Ben zaten çok zor hasta olan birisiyim. Ama arkadaşlarım genelde okuldan kaçmak için hastaneye giderler. Gidiyor hemen sarım yiyor.
Bunların tek başına tabii ki tedavi edici özelliği yok. Eğer şikayetlerin sebebi bakteriyel enfeksiyonsa antibiyotik verilmesi lazım kişilere. Viral enfeksiyonsa antiviral ilaçlar verilmesi lazım. Ateşi varsa ateş düşürücü ilaç verilmesi lazım.
Uzmanlar uyarıyor, gerekmediği halde taktırılan o serum beklenen etkiyi göstermiyor, hatta risk taşıyor.
Ayakta polikliniğe gelen bir hastanın doktorundan serum istemesinin bir anlamı yok.
Eğer kişinin B on iki eksikliği yoksa ya da B on ikiye alerjisi varsa bu serum fayda yerine zarar veriyor.
B vitamini de oldukça alerjiktir aslında. Dolayısıyla hastaya e, bilinçsizce verildiğinde, yüksek doz verildiğinde yan etki yapabilir.
B on iki fazlalı olan bir şeye B on iki fazladan vermek kişilerde zehirlenme de yapabilir. Bu yüzden vitamin bile olsa kullanırken mutlaka tetkik yapılıp eksikliğini görüldükten sonra kullanılması lazım.
Biz de yaptırdık çocuğuma sürekli.